Nasıl yani? Sizde mi şimdi peki?
Ha, siz sabah konuştunuz mu?
Ha, uyuyakalmış burada. Ben de kaldırdım, kahvaltı falan ettik.
Ne dedi peki? Yani bana kızmış mı? Laf işte benimki de tabii ki kızmıştır. Belli etmiyor.
Konuştuk. Bir şey demedi. Yani seninle ilgili.
Ha. Ne olduğunu sormayacak mısın?
Hayır.
Niye? Yani öğrenmek istemiyor musun?
Aslıcığım, bizim de gözümüz görüyor. Neyin ne olduğunun farkındayız, merak etme. Sadece sana şunu söyleyeceğim. O da anı yaşa. Carpe diem.
Söylemesi kolay tabii.
Niye Aslıcığım? Düşünme, tartma, geleceği öngörmeye çalışmaktan vazgeç. Ya şu hayatı bir olduğu gibi yaşa.
Söylemesi kolay.
Yapması da kolay canım.
Değil işte.
Niye öyle diyorsun? Bana bak mesela. İstediğim her şeyi yapıyorum. Kimseyi takmıyorum. Ne istersem onu yaşıyorum. O onu demiş, bu bunu demiş. Hiçbiri umurumda değil.
Yapma Su. Senin artık o günlerin geçti.
Nasıl yani?
E bayağı bütün gün evdesin. Yani tek yaptığın şey ders vermek. Ne bir yere çıkıyorsun, ne bir şey yapıyorsun. Mesela en son ne zaman bir filme gittin? En son ne zaman kitap okudun? En son ne zaman sadece kendine bir şey almaya alışverişe çıktın? Artık kendin için hiçbir şey yapmıyorsun. Yalan mı?
Ben ekmeği alıp geleyim.
Hı, tamam.
Su.
Efendim?
Uyu artık sevgilim.
Atakan, bir şey soracağım sana.
Sor.
Ben yaşlandım mı?
O da nereden çıktı şimdi?
Yok yok. Yaşlandım ben. Bütün gün oturuyorum. Çaresiz ev kadınlarından bir farkım kalmadı. Yakında biri gibi kek börek yapmaya vereceğim kendime. Of! Benim acilen bir şeyler yapmam lazım.
Sen ne istiyorsan yap sevgilim, ben senin arkandayım.
Aa, hadi ama artık canlanın, kalkın çocuğum. Daha pasta yapacağız. Sen kalıplarını çıkar. Dur, sana da liste getirdim Halil'cim. Al bunları gel. Ben de elimi yıkayıp geliyorum şimdi.
Mine.
Ya Atakan ne diyeceğini biliyorum, haklısın ama ne yapayım ya? Sıkıldı kadın. Annem gitti, ben evde yokum. İdare etsen biraz, o sıkılınca gidecek zaten.
İnşallah.
Ne haber aşkım?
Su, bunlar ne ya? Bu ne hal?
Ya kaç zamandır üstüme başıma bir şey almıyordum. Ben de çıktım bugün, ne beğendiysem aldım.
Aşkım sen bunlara bayağı harcadın herhalde.
Aman boş ver. Mezara mı götüreceğim parayı?
Öyle de keşke biraz yavaş gitseydin.
Yavaş yavaş gitmiyorum arkadaşım. Bundan sonra bütün ışıklar yeşil bana. Hiçbir ışıkta durmak yok. Neyse ben şunları deneyeyim. Hadi görüşürüz.